Evet arkadaşlar, yükselme döneminin soru cevap kısmına geldik. Ee, yükselme döneminin konu anlatımını zaten bitirmiştik. Şimdi tekrar amaçlı ve pekiştirme amaçlı soruları çözüyor olacağız. Hemencecik başlayalım. Evet, ikinci Mehmet dönemi ile ilgili proje hazırlayan Esra'nın ödevinde aşağıdaki kişilerden hangisinin isminin geçmesi beklenemez diyor. Uzun Hasan'la e, Otlukbeli Savaşı yapıldı Fatih zamanında ve biz kazandık. Şah İsmail'le Çaldıran Savaşı var ve bunu yapan Yavuz olacak. Yani cevap Bursa. Akşemseddin Fatih'in önemli hocalarından biri olacak. Zagnos Paşa İstanbul'un fethinde önemli bir rol oynamış. Aynı zamanda İstanbul'un fethinden sonra sadrazam olan ilk kişi olacak. Çandarlı Halil Paşa, Fatih Sultan Mehmet iki kez tahta geldi ve ikisinde de sadrazamlık yapıyordu. Ee, Fatih Sultan Mehmet tahta ikinci kez geldiğinde Çandarlı Halil Paşa'yı idam ettirecek ve bütün mallarına müsaadere sistemini uyguluyor olacak. Ama cevabımız Bursa. İstanbul'un fethedilmesinin sonuçlarından hangileri Osmanlı Devleti'nin batı yönündeki ilerleyişini daha güvenli hale getirdiği söylenebilir? Batı kısmına odaklanıyoruz. Avrupalıların yeni ticaret yolları arayışı içerisine girmesi coğrafi keşifleri başlattı ve bu bizim için son derece olumsuz bir durum. Doğru cevap değil. Anadolu ve Rumeli bağlantısı, evet, Anadolu ile Batı arasında bir bağlantı kurarsam tabii ki Batı ilerleyişimi güçlendirecektir. Biri eliyoruz, zaten kaldı bize iki. Osmanlıların İslam dünyasındaki saygınlığının artması. Evet, prestijimiz tabii ki önemli ama özellikle Batı'yı doğrudan etkilemez. Yani bu da yanlış, cevabımız Bursa olacak. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethi sonrası İstanbul'daki Ortodoksları himaye etmesinin temel amacı e, aşağıdakilerden hangisidir demiş. Fatih Sultan Mehmet Ortodoksları himaye edecek ve e, hatırlayalım hemen kısaca. Bizans devleti Katolik'ten yardım istiyor ve Katolik temel koşul olarak Ortodoks Katolik birlikteliğini şart olarak koşacak ve Bizans mecbur kaldığı için bunu kabul edecek. Ama Fatih İstanbul'u fethedince Ortodoksları geri mezhebine döndürecek ve Ortodoksların koruyuculuğunu üstlenecek. Bunun sebebi Hristiyan birliğinin oluşmasını engellemek. Çünkü onların birliği benim karşıma daha güçlü olmalarını sağlar. Bense zayıf olmalarını tercih edeceğim. Daha kolay ilerleyebilmek için. O nedenle cevap Bursa olacak. Evet, bakalım Fatih Sultan Mehmet arkadaşlar bölgelerinden hangilerini ele geçirerek Karadeniz'deki Ceneviz varlığına son vermiş. Biz Cenevizlerden neyi aldık? Amasra'yı aldık. Amasra da Karadeniz'de. O halde cevabımız üç olacak. Sinop'u biz Candaroğullarından aldık.
Yani beyliklerden aldık. Trabzon'u Trabzon Rum İmparatorluğu'ndan aldık. Bu da doğru cevap olamayacak. Yani Bursa. Evet, bir bakalım Fatih Sultan Mehmet döneminde e, denizlerdeki Osmanlı egemenliğinin güçlenmesinin daha çok hangi devletin, iki devletin çıkarını olumsuz etkilediği söylenebilir. Karadeniz ve Akdeniz'de özellikle hakimiyet alanı güçlü olan iki devlet vardı. Venedik ve Ceneviz arkadaşlar. Ama Fatih mesela Kırım'ı almakla Karadeniz Türk Gölü haline getirdi ve Akdeniz hakimiyetini de güçlendirmek amacıyla atıyorum Rodos'u mesela kuşatmıştı, alamadı. O ayrı konu. Ama orada da güçlenmeye çalışıyordu. E, Kanuni ne yapacak o e, kendi döneminde? Preveze Deniz Savaşı ile Akdeniz'i Türk Gölü haline getirebilecek mesela. Ama Fatih'in Karadeniz ve Akdeniz üzerindeki çalışmaları kimi kötü etkileyecek? Oralarda ticaret yapan Venedik ve Cenevizleri kötü etkileyecek. Hemen bakalım Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethi için yaptığı hazırlıklar içerisinde hangisi yoktur? Ceneviz ve Karamanoğulları ile saldırmazlık anlaşması yapıyorum ki arkamdan herhangi bir saldırı olmasın ve ben kuşatmayı kaldırmak zorunda kalmayayım. Hemen hatırlayalım. Dedem Yıldırım Beyazıt zamanında Karamanoğulları iki defa saldırdığı için kuşatmayı kaldırmıştım, değil mi? Yani önlem amaçlıdır. Rumeli Hisarı'nı yaptırdım. Anadolu Hisarı'nı kim yapmıştı? Dedem birinci Bayezid yapmıştı. Diğer bir ismi Güzelce Hisar'dı. Ama Rumeli Hisarı'nın diğer bir ismi Boğazkesen olacak. Şahi toplarını döktürdüm. Yine aynı şekilde zaten bu toplar sayesinde surları yıkabildim. dört yüz parçalık bir donanma oluşturdum. Hatta bir kısmını Haliç zincirlendiği için deniz, e, karadan daha doğrusu kaydırarak denize indirdim. Yeniçeri ocağını kuran birinci Murat olacak. Zaten konuyla da alakasız, cevap Edirne olacak. Bakalım hemen aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Mısır'ı ele geçirmesinin sonuçlarından biri değildir demiş. Yani Yavuz Sultan Selim konusuna geçmiş bulunuyoruz. Hazine gelirlerinin artması, evet, ne dedi Yavuz bir vasiyetinde? Kim ki dedi hazineyi benden fazla doldurursa hazinenin kapısı onun mührüyle mühürlensin. Ama benim kadar doldurmazlarsa eğer mühür benim mührümle kalsın dedi ve devlet yıkılana kadar da Yavuz'un mührü kullanıldı. Çünkü kimse bir daha onun kadar dolduramadı. Memlük Devleti'ne son verdi. Merci Dabık ve Ridaniye Savaşları yapıldı. bin beş yüz on altı bin beş yüz on yedi ama Ridaniye Savaşı ile de kesin olarak son verdi. Şii sorunun çözümlenmesi, Şii dediği Safevi Devleti, yani İran'la aramızdaki bir problem olacak. Yani bunun Mısır'la alakası yok. Doğu Akdeniz'deki Osmanlı hakimiyetinin güçlenmesi Mısır'ı aldığım için e tabii ki. Baharat yolu Osmanlı Devleti'ne geçti ve ticaret bize tamamen akmaya başladı. Çünkü İpek yolunda Fatih almıştı. Cevabımız Cizre olacak.
Evet, aşağıdakilerden hangisi Yavuz Sultan Selim döneminde yapılan savaşlardan biri değildir? Mercidabık ve Ridaniye Mısır Devleti ile yapılmış iki savaş olacak bin beş yüz on altı, bin beş yüz on yedi Mercidabık ve Ridaniye savaşları. Memlük Devleti tamamen yıkıldı. Son darbe tabii ki Ridaniye olacak. Otlukbeli Savaşı Akkoyunlu Devleti ile yapılacak ama bunu yapan Fatih olacak. Yani cevap tabii ki Bursa. Turnadağ Savaşı Dulkadiroğulları ile yapıldı ve bize katılan son beylik olduğu için Anadolu Türk Siyasi Birliği kesin olarak sağlandı. Çaldıran Savaşı Safevilerle ya da İran dediğimiz devletle yapılacak ve Doğu hakimiyetimiz tabii ki güçlenecek. Yani cevap Bursa. Osmanlı Devleti'nde Hazine-i Hümayun'u, yani devlet hazinesini altınla dolduran ve bu yüzden hazinenin kapısında daimi onun mührü asılı olan devlet adamı az önce de söylediğimiz gibi Yavuz Sultan Selim ya da birinci Selim diyoruz arkadaşlar. Cevap Cizre. Venedikliler Kıbrıs için Memlüklere ödedikleri vergiyi aşağıdaki padişahlardan hangisi döneminde Osmanlı'ya ödemeye başlamış? Peki Memlüklere ödedikleri vergiyi nasıl bize aktarabilirler? Biz Memlük Devleti'ni yıkarsak ve Memlük'ün tüm hakimiyetini kendimize bağlarsak, o halde buna ödenen vergi bize akmaya başlar. Yani cevap Yavuz Sultan Selim arkadaşlar. Hükümdarlığın kısa sürmesi ve bu dönemde etkili bir dış siyaset izlediği için sekiz yıllık saltanatına seksen yıllık iş sığdıran hükümdar kim olacak diye sormuş. Yavuz Sultan Selim olacak değil mi? Ya da birinci Selim dediğimiz hükümdarımız olacak. Ee, babası ikinci Bayezid'i tahttan indirmiş ve babası böyle bir beddua etmiş. Demiş ki ey oğul demiş, kılıcın keskin ama ömrün kısa olsun demiş. Bu bedduanın tuttuğu söylenir. Bilemiyorum, bu bir söylenti tabii ki. Ama cevabımız Selim. Güzel bir soru, hemen bakalım. Hangileri Fatih ve Yavuz dönemlerinin ortak özellikleri arasındadır diye sormuş. Doğuya yönelik sefer düzenlenmesi, mesela Fatih zamanında e, Akkoyunlar ile Otlukbeli Savaşı yapıldı. E, Yavuz Sultan Selim zamanında Safevilerle Çaldıran Savaşı yapıldı, yani bu doğru. Ticaret yolları üzerinde denetim sağlanması. Fatih zamanında İpek Yolu, Yavuz zamanında Baharat Yolu alındı, yani bu da doğru. Türk beylikleriyle mücadele edilmesi, örneğin Candaroğullarından Sinop, Samsun bölgelerini aldım. E, Fatih şey Yavuz zamanında ise Dulkadiroğulları ile Turnadağ Savaşı yaptım ve bunu topraklarıma kattım. O halde beyliklerle de bir mücadelemiz olacak. Zaten beyliklerle mücadele Yavuz'la birlikte sona erecek. Çünkü son beyliği Yavuz'dan Selim alacak. Yani cevabımız Edirne olacak. Tokat civarında çıkan Bozoklu Celal isyanı aşağıdaki Osmanlı padişahlarından hangisi döneminde gerçekleşmiş diye soruyor.
Bozoklu Celal arkadaşlar Yavuz Sultan Selim zamanında ortaya çıkacak. Yavuz Sultan Selim daha yeni tahta gelmişken, tahta gelir gelmez o yıl içinde çıkmış bir isyandır. O yüzden e, yani Yavuz'un zenginleşmesini bekleseydi, Memlük Devleti ile mücadelesini bekleseydi aslında böyle bir isyan çıkmayacaktı. Ama pek bekleyemediği için e, acele hareket etmiş ve vergileri sorun olarak gösterip bir isyan çıkarmış. Bundan sonraki diğer bütün isyanlara da biz Celali isyanları diyeceğiz. Yani cevap Cizre. Hemen bakalım aşağıdaki yerlerden hangisi Yavuz Sultan Selim döneminde hakimiyet e, altına alınan yerlerden biri değildir diye sormuş. Biz Memlük Devleti ile Mercidabık ve Ridaniye savaşları yaptık ve bunun neticesinde Suriye'yi aldık, Hicaz'ı aldık, Mısır'ı aldık, Filistin'i aldık, Yemen'i aldık gibi gibi. Ee, ancak Kırım'ı kim alacak? Fatih alacak. Bu yüzden Karadeniz Türk Gölü haline geldi arkadaşlar Kırım'ın alınmasıyla. Osmanlı Devleti'nde ikinci Bayezid döneminde çıkan Şahkulu isyanında etkili olan devlet, kışkırtan devlet kimdir? Şahkulu isyanı kışkırtan devlet Safeviler olacak. Yani İran dediğimiz devlet olacak. Hatta bu yüzden Yavuz Sultan Selim bu isyanı bastıramadığı için babasını suçlayacak ve babasını tahttan indirecek, Yeniçerilerin desteğini alarak tabii ki. Ve yine ilk seferlerinden bir tanesini Yavuz Sultan Selim Safevilere yapacak, Çaldıran Savaşı ve bunun bütün gücünü ortadan kaldıracak. Evet, bir bakalım Kanuni Sultan Süleyman döneminde aşağıdaki yerlerden hangisinin fethiyle Orta Avrupa hakimiyeti e, için önemli bir üs elde etmiş diyoruz. Cevabı hemen konuşalım. Cevap Belgrad'ın fethi olacak arkadaşlar. Biz Belgrad'ı aldıktan sonra yukarıya doğru Macaristan'la Mohaç Meydan Savaşı'nı yapacağız. Macaristan'la Mohaç Meydan Muharebesini yapacağız. Dünyanın en kısa süren savaşı olacak. Sadece iki saat sürdü. Oradan da hareket edeceğiz Avusturya'ya. Birinci Viyana kuşatmasını yapacağız ama biz bunda başarısız olacağız. Yani Belgrad benim için bir üs oldu ve diğerlerini, yani batı yönünde ilerlememi kolaylaştırmış oldu. Evet, Kanuni döneminde bin beş yüz yirmi dokuzda Viyana kuşatılmış ancak alınamamış. Peki bunun sebebi nedir? Kuşatma için gerekli silahların götürülmemiş olması. Çünkü biz Mohaç Meydan Muharebesi'ni Macarlarla yaptık ya. Ağır silahları biz orada bıraktık. Yani kendimiz de Viyana'ya taşımadık. Ancak Viyana'ya vardığımızda sağlam surları gördüğümüzde bunun pişmanlığını çok yaşadık tabii ki. Ama bu bir cevap olacak bizim için. Kış mevsimine denk gelmem, bizim askerlerimizin buna hazırlıksız olması yine etkili olacak. Kanuni'nin sefer sırasında ölmesi yanlış. Hangi seferde vefat edecek? Zigetvar seferi Kanuni'nin son seferidir. O halde cevabımız bir ve iki olacak.
Evet, bir bakalım aşağıdakilerden hangisi bu seferler sonucunda ele geçirilen yerlerden biri değildir demiş. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Safevi hükümdarı Şah Tahmasp'ın Osmanlı topraklarına saldırması üzerine İran'a dört büyük sefer düzenlemiş. Bunlardan hangisi değildir diye soruyor. Ee, İran'a saldırdığım seferler Bağdat Seferi, Karabağ Seferi, Nahçıvan ve Revan Seferi olacak ve bu toprakları tabii ki aldım. Ama Yemen'i kim aldı arkadaşlar? Yavuz Sultan Selim Memlük Seferi sonucunda almış arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri Kanuni Sultan Süleyman'ın stratejik rakipleri içerisinde gösterilebilir diye sormuş. Yani hangisi bizim için rakip değil, ha rakiptir diye soruyor. O halde hemen bakalım. Alman Kralı Şarklan arkadaşlar. Biz Alman seferi yaptık Kanuni zamanında ve bu seferde Alman Kralı karşımıza bir ordu çıkaramadı. Biz de gitmişken Fransa Kralı birinci Fransuva'yı Alman'ın elinden kurtardık değil mi? Hatta bu yüzden dostluk kurduk ve dostluk gereği kapitülasyon antlaşması yaptık. Ahdi Atik dediğimiz bir antlaşma. Yani bu bizim burada dostumuz. O halde hemen ikiye eleyelim. Safevi hükümdarı Tahmasp az önce de konuştuğumuz gibi Safevilerin Osmanlı topraklarına saldırması üzerine aramız bozuluyor ve e, İran üzerine dört büyük sefer yapıyorum. Bağdat, Karabağ, Revan ve Nahçıvan seferleri. O halde bu da bizim için bir düşman. Avusturya Arşidükü Ferdinand birinci Viyana kuşatmasını yapacağım hatta ve ben bu kuşatmada başarısız olacağım. Ama sonuçta düşmanım mı? Tabii ki. O halde bir, üç, dört. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki yerlerden hangisinin fethi İnebahtı deniz bozgununa neden olmuştur? Soru gelme ihtimali yüksek bu noktada. Biz nereye aldığımız için Haçlar donanmamızı yaktı? Kıbrıs'ı aldığımız için donanmamızı yakacaklar. Hatta Sokullu Mehmet Paşa ne diyecek burada? Siz e, donanmamızı yakarak sakalımızı kestiniz. Biz Kıbrıs'ı alarak kolunuzu kestik. Kol geri gelmez ama sakal daha gür çıkar dedi değil mi? O halde cevap Diyarbakır. Yukarıdakilerden hangileri Venediklere ve Fransızlara verilen ayrıcalıkların ortak amaçları arasındadır diyor. Venediklere Fatih Sultan Mehmet vermişti ayrıcalıkları. Fransızlara da e, Kanuni Sultan Süleyman kapitülasyon vermişti. Peki bunun sebebi nedir? Bunlara kapitülasyon vererek dostluk teklifinde bulunmuş oluyorum. Yani dostluk ilişkisi kuruyorum ve kendi yanıma çekiyorum. Kendi yanıma çekersem kimlerden ayrılacak? Haçlı Birliği'nden ayrılacak. O halde Haçlı Birliği'ni bozmak ve Hristiyan Birliği'ni parçalamak istediğim için tabii ki bu hakları vereceğim. E benim coğrafi keşiflerle beraber İpek ve baharat yollarım artık kullanılamaz bir hale geldi. Bunlara gümrük kolaylığı sağlıyorum ki benim yolumu kullansınlar. O halde bunu canlandırmak da temel amaç.
Avrupa'daki mezhep mücadelelerine son mu vermek istiyorum yoksa daha çok perçinlemek mi istiyorum? Yani daha çok birbirlerine girsin istiyorum. O yüzden bu doğru cevap olmayacak. Cevap Diyarbakır. Evet, hemen bakalım aşağıdakilerden hangisinde Kanuni Sultan Süleyman döneminde kuşatıldığı halde alınamayan yerler bir arada verilmiştir diye sormuş. Hemen cevaba gidelim. Malta adası kuşatıldı ancak alınamadı. Birinci Viyana kuşatması yapıldı ve bu da başarısız oldu. O halde cevabımız Cizre olacak. Peki Fatih'in kuşatıp da alamadığı yerleri hemen hatırlayalım. Rodos'u kuşattı ancak alamadı. Belgrad'ı kuşattı ancak alamadı. Bunları kim alacak daha sonra? Kanuni. Kanuni Sultan Süleyman aşağıdaki yerlerden hangisinin fethi sırasında vefat etmiştir? Fa-, e, Kanuni'nin son seferi bizim için hangisi olacak? Zigetvar seferi. E son sefer dediğime göre orada vefat ediyor olacak. Peki Fatih'in son seferi neydi? Otranto, yani İtalya seferi doğru cevap olacak. Aşağıdakilerden hangisi Mohaç Meydan Savaşı'nın sonuçlarından biridir? Dünyanın en kısa sürmüş savaşı değil mi? Macarlarla yapıldı ve ben hangi toprağı aldım arkadaşlar? Macaristan'ı aldım. Peki Belgrad'ı aldım, bir üs olarak kullanıyordum. Sonra Macaristan'a gittim ve Macarlarla Mohaç Meydan Savaşı'nı yaptım. Ondan sonra nereye ilerleyeceğim? Böyle batıya doğru ilerlediğim için o şekilde düşünüyoruz. Avusturya'ya doğru ilerleyeceğim ve birinci Viyana kuşatmasını yapacağım. Ancak başarısız olacağım. O halde Belgrad'ın fethi diyemez, zaten onu almıştım. Osmanlı-Avusturya mücadelelerine neden mi oldu? Evet, çünkü burayı aldıktan sonra yönümü Avusturya'ya çevirdim. Yani cevap Bursa olacak. Aşağıdakilerden hangisi Kanuni Sultan Süleyman döneminde Hint deniz seferlerine katılan Türk denizcilerinden biri değildir diye sormuş. Hemen şarkımızı hatırlayalım. Hadım Piri Murat Seyidi, Hadım Piri Murat Seyidi. O halde Hadım Piri Murat Seyidi, cevap ne? Bursa. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Akdeniz'deki Osmanlı hakimiyetini güçlendirmiştir diyor. O halde başarılı olması gerekiyor değil mi bu? Hem Akdeniz toprakları için olmuş olması gerekiyor hem de başarılı olması gerekiyor. Cerbe Deniz Savaşı arkadaşlar, biz Preveze Deniz Savaşı'nı kazandığımız için Haçlarla yapılacak. Kuzey Afrika'daki varlığım güçlenmiş olacak hatta ve başarılı ve aynı zamanda Akdeniz'i de güçlendirdi. İnebahtı Deniz Savaşı Sokullu Mehmet Paşa döneminde yapıldı. Bizim donanmamız ilk defa yakıldı. Yani biz burada başarısız olduk. O nedenle bu doğru cevap olamaz. Preveze Deniz Savaşı Akdeniz Türk Gölü haline geldi Kanuni zamanında ve tabii ki bu da doğru cevaplardan biri olacak. Yani cevap bir ve üç.
Evet, yakın çağda Büyük Türk ya da Grand Türk olarak isimlendirilen Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Grand Türk olarak isimlendirilen, yani Büyük Türk olarak e, isimlendirilen kişi Kanuni Sultan Süleyman olacak arkadaşlar. Sadece şöyle bir e, kısa not olarak söyleyebilirim. Biz Akkoyunlarla Otlukbeli Savaşı'nı yaparken Fatih Sultan Mehmet'te de Büyük Türk e, denmişti. Hatta Uzun Hasan için Küçük Türk denmişti ama hani genel anlamda bu tabir e, birinci Süleyman için kullanılıyor olacak. Evet, Kanuni Sultan Süleyman'ın Batı siyasetinde etkili olduğu söylenemez. Batı demiş. Osmanlı-Avusturya mücadelelerinin başlaması Batı siyaseti olacak ama birinci Viyana'yı kaybettik, o ayrı. Denizlerdeki Türk hakimiyetim güçlensin diye Akdeniz'i Türk Gölü haline getireceğim. Haçlılarla Preveze Deniz Savaşı yapacağım. Bu da doğru. E, hatta Haçlılarla Cerbe Deniz Savaşı'nı da yapıyor olacağım. Orta Avrupa kapılarının Osmanlı'ya açılması, Belgrad'ın alınmasıyla, daha sonra Mohaç Meydan Savaşı'nı yaptım Macarlarla, değil mi? Bu da doğru. Protestanların Katoliklere karşı dış destek bulması, dış destek, destekten kastım Kanuni'nin desteği olacak. Haçlı Birliği bozulsun, Hristiyan Birliği güçlenmesin diye, ayrılsınlar diye e, Protestanları destekliyor olacağım. Bu da doğru. Osmanlı Memlük Savaşları zaten Yavuz dönemidir. Aynı zamanda Doğu seferleri olacak. Cevap Edirne. Evet, Fatih'ten bir sorumuz var. Fatih döneminde aşağıdaki yerlerin hangisinin ele geçirilmesiyle Karadeniz Türk Gölü haline geldi? Soru gelme ihtimali her zaman yüksek bir e, kısım olacak. Cevaba gidelim. Kırım'ın alınmasıyla Karadeniz Türk Gölü haline geldi. Peki Akdeniz ne zaman Türk Gölü oldu? Kanuni zamanında Preveze Deniz Savaşı neticesinde Türk Gölü haline gelecek. Hatta Preveze Deniz Savaşı yirmi sekiz Eylül günü yapıldı ve yirmi sekiz Eylül bugün donanma günü olarak kutlanılıyor. Evet, Kanuni döneminde yazdığı Kitab-ı Bahriye adlı eserinde dünyanın yuvarlaklığını, gelgit olayını, pusulanın kullanımını, Amerika kıtasının varlığını ortaya koyan Türk denizcimiz aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Tabii ki cevap Piri Reis olacak. Günümüzde donanma günü olarak anılan Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanmasının Haçlılara karşı kazandığı zafer Preveze Deniz Savaşı olacak arkadaşlar. yirmi sekiz Eylül'de yapılmış ve yirmi sekiz Eylül bugün günümüzde donanma günü olarak hala kutlanmakta. Kanuni Sultan Süleyman dönemine ait Osmanlı izlerini araştırmak isteyen bir belgesel yapımcısının gitmesi gereken yerler arasında hangisi olmaz? Bak, Kanuni dönemi diyor. Hemen bakalım. Belgrad'ı aldık mı biz? Evet, bir üs olarak kullanmıştık hatta. Doğru. Rodos'u Fatih, bu arada bu ikisini Fatih alamamıştı. Kanuni alabilmişti değil mi? O yüzden Fatih'in tamamlayıcısıdır diyoruz.
Macaristan'ı Mohaç Meydan Muharebesi neticesinde almıştım. Dünyanın en kısa süren savaşıydı. Yine Trablusgarp Kanuni zamanında alınmış olacak. Ama Kurtuba dediği yer İspanya'dır. Biz İspanya'yı alamadık değil mi? Yani almadık. O yüzden cevap Cizre. Hemen bakalım. Kıbrıs'ın fethi sonrasında bin beş yüz yetmiş birde Haçlı ordusunun üstünlüğüyle sona eren, aynı zamanda Osmanlı donanmasının yakıldığı, hatta ilk yakış olacak bu. Hangi savaş olacak? İnebahtı Deniz Savaşı arkadaşlar. Kıbrıs'ı aldığımız için Haçlılarla İnebahtı Deniz Savaşı yapılacak ve İnebahtı'da ilk kez donanmamız yakılacak. İnebahtı Deniz Savaşı neden yapıldı? Kıbrıs'ı aldığım için. Kıbrıs'ı aldım ne oldu? İnebahtı Deniz Savaşı yapıldı. Neden sonuç ilişkisine her zaman dikkat edin. Her türlü soru gelir. Coğrafi keşiflerin hangilerinin doğrudan demiş Osmanlı Devleti'ni ekonomik alanda olumsuz etkilemiştir? Altın ve gümüşün Avrupa'ya taşınması olayından sonra merkantilizm diye bir görüş ortaya çıktı. Merkantilizm. Yani artık zenginliğin ölçütü değerli madenler oldu. E tabii ki biz de, e, birazcık Avrupa'dan, birazcık değil çok fazla etkileniyoruz ve kendi topraklarımızı satıp Avrupa'dan değerli maden almaya başladık arkadaşlar. Değerli madenin yoksa sen zengin değildin. Artık böyle bir görüş ortaya çıktı. E, bu yüzden de bizim ekonomimiz toprağa dayalıydı ve bu bizi son derece kötü etkiledi. E, bu doğru yani. Yeni ticaret yollarını bulduğum için İpek ve baharat yolları artık önemini kaybetti. Akdeniz ticareti önemini kaybetti. Kiliseye olan güvenin sarsılması her anlamda bana ne, beni hiçbir şekilde ilgilendirmez. Ee, ekonomiyle de zaten doğrudan hiçbir alakası yok. Cevap bir ve iki. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki padişahlardan hangisi döneminde çıkarılan kanunname kendinden öncekileri kapsaması yönüyle ilk olma özelliğine sahiptir? İlk kanunnameyi kim çıkardı? Ee, Fatih Sultan Mehmet, Kanunnameyi Ali Osman. Ne yaptı mesela? E, müsaade sistemini yasal hale getirdi. E, sancak sistemini yasal hale getirdi. Cülüs bahşişini yasal hale getirdi. Bu ne demek? Zaten önceden uygulanıyordu ama Kanuni ve kardeş katlini tabii ki yasal hale getirdi. Zaten uygulanan sistemleri artık yasal, yani kanuna dayanır hale getirdi. O yüzden cevabımız Fatih Sultan Mehmet. Aşağıdaki devlet adamlarından hangisi Akkoyunlar döneminde saray katipliği yapmış? Osmanlı hizmetine girdikten sonra Yavuz Sultan Selim'in Doğu siyasetinde aktif rol oynamıştır arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim'e kadar ve tabii ki ondan sonra da öyle olacak ama Batı seferi öncelikli hedefimizde. Ama Yavuz Sultan Selim zamanında İdrisi Bitlisi demiş ki ey Yavuz demiş, asıl mesele, asıl tehdit doğudadır demiş. Özellikle Memlükleri işaret etmiş ve demiş ki senin doğuya yönelmen lazım diye bir e, öneride bulunuyor. Bu yüzden de Yavuz Sultan Selim yönünü nereye çeviriyor? Doğu seferlerine çeviriyor olacak. E, doğru kişi bizim için İdrisi Bitlisi'dir.
Aşağıdakilerden hangisi İstanbul'un fethinin dünya tarihi açısından önemli bir sonucu olarak gösterilemez demiş. E, dünya tarihi bir de Türk tarihi diye ikiye ayırıyoruz değil mi? Hemen bakalım. Osmanlı toprak bütünlüğümü sağladım mı? Evet, zaten Edirne'yi birinci. Murat zamanında almıştım. Bursa'yı Orhan Bey zamanında almıştım. Arada İstanbul vardı. İstanbul'u da alınca toprak bütünlüğünü sağladım. Ama bu dünya tarihi değil, Türk tarihi açısından önemli olacak. Yani cevabımız Adana. Derebeyliklerinin yıkılması, mutlak krallıkların kurulması yani feodalitenin yıkılması tabii ki evrensel bir durum. O yüzden dünya tarihini etkiler. Büyük topların surları yıkabileceğini anlayınca merkezi krallıklar feodaliteyi bu şekilde yıktı. Yani evet, zaten bu ikisi bağlantılı. İstanbul'dan kaçan Bizanslı bilginler İtalya'da Rönesans'ı başlattı. Evet, dünya tarihini etkiledi. Orta Çağ'ın sonu yeni çağın başlangıcı olarak kabul edilecek. Evet, yine evrensel bir olay ve dünya tarihini etkiledi. Ya da İpek ve baharat yollarını aldığım için coğrafi keşifler başladı. Bu da doğru cevap olabilirdi. E, cevap Adana olacak. Fatih Sultan Mehmet döneminde faaliyetlerine bakarak aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı savunulamaz? Candaroğullarından Sinop, Samsun almışım ve beylik olduğuna dikkat edelim. Kırım'ın Osmanlı hakimiyetine girmesi ve Akkoyunların yenilgiye uğratılması. Hemen değerlendirelim. Bu bir beylik, o halde Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya çalışıyorum. Aynı zamanda toprak aldığım için hakimiyetim genişliyor. Kırım'ı Osmanlı hakimiyetini alınca Karadeniz Türk Gölü haline geldi ve Akkoyunların yenilgiye uğratılması doğudaki hakimiyetimizi güçlendirdi. O halde Anadolu Türk Birliği'ni gerçekleştirmek istemişim Candaroğulları. Haçlı İttifakı'nın parçalanması, Haçlı ile alakalı hiçbir cümle yok. Atıyorum şöyle deseydi, Venediklere imtiyaz verdim gibi bir cümle söyleseydi, evet amacım Hristiyan Birliği'ni parçalamak olurdu o zaman. Ama öyle bir şey demediği için cevap Bursa. Karadeniz'deki üstünlüğüm sağlandı çünkü Karadeniz Türk Gölü haline geldi Kırım'la. Hakimiyet saham genişler çünkü toprak kazançlarım var tabii ki. İpek yolunda denetim kuruldu. E, çünkü İpek yolu Çin'den başlar, bir yolu İstanbul, bir yolu da e, Kırım'a doğru gider. Kırım aldığıma göre bu da cevap olacak. Yani cevap Bursa. Evet, bir bakalım sorumuzda Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki eyaletlerden hangisi Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı'ya bağlanmıştır diye soruyor. Tek tek bir bakalım. Kırım'ı kim bağladı? Fatih Sultan Mehmet. Karadeniz Türk Gölü oldu değil mi? Bosna Hersek'i alan Fatih Sultan Mehmet, Hicaz'ı alan Yavuz Sultan Selim, Mısır'ı alan Memlük Devleti'ne son vererek Yavuz Sultan Selim. Ama bu dini kim alacak? Kanuni. Yani cevabımız Adana. İran'da bulunan Safevi Devleti'nin Anadolu'yu ele geçirmek amacıyla yaydığı Şii propagandasının bir sonucu olarak ikinci. Bayezid döneminde ortaya çıkan ayaklanma aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Şahkulu isyanı olacak. Bu isyanı bastıramayacak. Bu yüzden Yavuz babasını tahttan indirip kendisi geçecek. Ee, bununla alakalı bir soru bulamadığım için burada söylüyorum. Bir de ikinci. Bayezid döneminde Cem Sultan olayı var. ikinci. Bayezid'e damgasını vurmuş yani o döneme. Ee, bu olay yüzünden, bu aralarındaki rekabet yüzünden ikinci. Bayezid dönemi yükselme dönemi içindeki duraklama dönemi olarak kabul edilir. Dediğim gibi Cem Sultan olayından kaynaklı, bilginiz olsun. Macar Krallığı aşağıdaki Osmanlı padişahlarından hangisi döneminde tarih sahnesinden silinmiştir? Hemen bakalım biz Macarlarla ne savaşını yaptık? Mohaç Meydan Muharebesini yaptık ve Macaristan'ı topraklarımıza kattık. O halde bunu yapan kim olacak? Kanuni, yani birinci Süleyman olacak.